Timur bak ananı sikmek istemiyorum ama gel benim anamı sik diyorsun. Gel evime amına koyayım yatağın altına sok.
Sen bile kasmamışsın bak. Top şu an kötü.
Gel beraber gir sik diyorsun amına koyayım.
GG kötü. Bot kötü. Maçı kim taşıyacak?
Tamam evet. Annen taşıyacak maçı. Alacak o obez annem buzdolabının üstüne maçı da üstüne koyacak.
Aynen aynen, aynen orası Aynen.
Beraber de taşıyacak o.
Neyi komik olan kanka? Sen bana mı güldün?
Bay <laughs> Murda var ya şarkıcı. Murda Kayser.
Lütfen 4 ve 4 atalım. Deccal'i sevmiyorum. Banlayın şunu ya.
Kanka Rizeli senin alin var ya o annenin.
Ananı sikerim o çocuğu.
Fare çok şey biliyor ya amına koyayım. Şey bak. Gel abi.
Kes. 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 Allah'ın kitabını sikeyim. Kes. Skill at bir şey yap. Salak orospu çocuğu. Don.
Bam biri bam biri bari bam bam. Bam biri bam biri bari bam bam.
Gel gel.
Bin bin arabaya bin amına koyayım. Bin bin düzeltiriz orada.
Asım beni vurdular. Vuruldum vuruldum vuruldum.
Nasıl vuruldun Allah'ın kitabını sikeyim seni. Oğlum o duvarda yürüyen ne? Anneni sikeyim ne o? Ananı sikeyim duvarda ne yürüyor amına? Alisa çık amına koyayım. Timur silah milah getir bunu öldüremez. Ananı sikeyim. Anne tabanca var mı? Anne duvarda Allah'ın komutanı yürüyor amına koyayım. Vurma tamam.
Bunların babası anasını sikip sokağa mı atıyorlar amına koyayım ya?
Ha nereden bildi beni ya?
Oğlum ben buraya...
Sinan seviyorum seni.
Tamam kanka.
Desnak seni de seviyorum canım. Hadi öptüm bay.
Söyleyecek.
Evet. Anladım.
Ben manyağı öldüm, ben çıkıyorum hadi bay bay.
Eray, Anladım.
Anladın mı cidden?
Eray sen de çık kanka odadan.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşam.
Kanka bunların şu
Departman basmışlar.
Departman basıldı şefim.
Aydın var mı?
Var var, intikam ediyoruz.
Bizim iki şahıs ölü, iki tane deputy.
Hayır.